Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda birlikte yeni seviyemizde açılan ürünlerimize bakacağız ve yeni üretim makinemiz açıldı. Onun açış, açılışını yapacağız birlikte. Ambarımızı yükselteceğiz. Kasaba alanımızda kişisel trenimizi yükselteceğiz çünkü çok düşük seviyelerde. Böyle günlük işlerimize baktığımız güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Hemen şuradan doksan bir seviyesinde gelen şu makineyi açılışını yapmak istiyorum. Makinenin adı E, neydi? Konserve makinesi tarzı bir şeydi. Turşu ürünleri vesaire yapıyordu. Hemen bunun açılışını yapmak istiyorum ve ilk üretimine başlayalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bakayım, bunun yönü şöyle sanırım daha düzgün duracak. Şöyle salatalık, soğan ve limonla yapılıyormuş. Şöyle bir tane hemen üretime koyalım. dört saat sürüyor. Müthiş. <laughs> Bayağı iyi yani, dört saatlik ürün çok zor ya. Şu yeni açılmıştı. Bunu daha önce göstermiş miydim bilmiyorum. Ee, doksan iki ile birlikte açılan ürünleri hemen size göstermek istiyorum. Şu sandviç barında şu ürünümüz açıldı. Keçi peynirli tost. Ee, ekmek, keçi peyniri ve üzümle birlikte yapılıyor. Ben bunu daha önce gördüğümde böyle fotoğrafında şey, bu üstündekini üzüm değil de böyle domates, kızarmış domates veya daha farklı bir şey zannetmiştim. Yani üzüm olabileceğini düşünmemiştim. Keçi peynirli tostmuş. Şöyle birkaç tane üretelim. Bir de yeni açılan ürünlerimizden şurada bir muzlu ekmeğimiz var. Bu da doksan iki ile birlikte açıldı. Muzlu ekmek, muz, üzüm, buğday ve yumurta ile üretiliyor. Hemen bundan da üretime koyalım. Ee, bir ürünümüz daha vardı. Şu ürün var. Çarkıfelek meyveli turta. Bu doksan bir mi doksan iki mi çok emin değilim ama burada zaten üretime koymuşum. Tekrar koymuyorum. kırk iki dakikada üretiliyormuş bu da. Şurada bir meyveli kekimiz var. Meyveli pastamız var. Bu da doksanda açıldı diye hatırlıyorum. Aynen. Ee, ya da seksen dokuz falan da diye hatırlıyorum. doksan iki ile açılan ürünler bu kadardı sanırım. Yani şöyle bir bakayım. Bu daha önce açılmıştı zaten. Bu sos makinesinde yeni açılan herhangi bir şey yok. Şurada da bir şey yok. Ee, bakalım. Yani burada e, bu vardı zaten. Ha, burada bir ürün var sanırım. Evet bak bu ürün var. Buzlu çay. Bundan mesela hiç üretmemişim. Bir tane üretmişim sadece. Buzlu çay otuz dakikada oluyor. Çay ve şeftali ile oluyor. Bu da daha önce ol-, açılmıştı portakal çayı. Bu da doksan birde veya doksanda açılmıştı diye hatırlıyorum. Böyle yeni açılan ürünleri de sizlere göstermiş oluyorum. Şurada bir ürün, bir yerde bir ürün daha vardı. Ama neredeydi? Bir, hemen şöyle bir bakmak istiyorum hızlıca. Burada bu var. Yaş günü buketi çok güzel görünüyor. Bundan hiç üretmemişim bir de bu arada. Hemen üretime koyayım. Şakayıklar çok az olduğu için yetmedi sanırım. Onun için üretmemişimdir. Şakayıklarımı çoğaltamıyorum. Elimde yetersiz, yani elimdeki yetmiyor yani şu an. Ee, bunun için biraz şakayıkları ekip ekip çoğaltmayı bekliyordum bunu üretmek için. Şu an böyle sekiz tane var. Daha fazla üretime koymayayım ve bu sekiz tane ekeyim diye düşünüyorum. Ama bu bukete bayıldım. Yani diğer buketler biraz şu mesela hani Yani bunlar çok klasik. Bu mesela çok uzun süre elimizde bulunan bir kır çiçeği buketi. Çok uzun süre bu aktif bir şekilde kalıyor ama sonrasında bunlar açılıyor mesela. Bu doksan üçte açılacak. Yani sonradan bu çiçek buketleri çoğalmaya başlıyor. Başlarda tabii ki sadece bu vardı. Bu da birazcık hani şu çiçekçi makinesini almak gereksiz mi acaba diye düşündürtüyor belli bir seviyeye kadar. E, makinelerin olmadığı seviyelerde alınabilir bir makine olduğunu düşünüyorum yine hala. Çünkü bunlar açılmadığı sürece zaten bu makine çok aktif olmuyor. Ama şu bukete bayıldım. Yaş günü buketi çok güzel görünüyor. Şakayık, zambak, e, e, bunun adı neydi? Çivit otu. Bir de vişne suyu. Vişne suyu ne alaka bilmiyorum ama şu şakayık, zambak ve lavanta diyeyim ben buna. Çünkü çivit otu aynı şey. E, bu ikisi, yani bu üç çiçek de çok güzel duruyor. Vişne suyunun alakasını kuramadım ama bayıldığım bir çiçek oldu görüntüsüne. Burada bir ürünümüz bu var. Muzlu latte. Ama bu önceki seviyelerde açılmıştı. Buradakini zaten gösterdim. Burada yeni açılan bir ürünümüz yok. Burada da aynı. Burada bu ürün var. Bir önceki seviyelerde açılmıştı. Ben bunu göstermeyi unutmuşum. Peynir fondü açılmıştı burada. Bir tane patates ekmeği, peynir, mantar ve domates de üretiliyor. Benim şu an peynirim eksik olduğu için üretemedim. Daha sonra bunu üretiyor olacağım. Burada da karpuz açıldı. Karpuz suyu açıldı. Onunla birlikte karpuzumu çoğalttıktan sonra bunun meyvesini üretiyor olacağım. Çarkıfeleğimiz, portakalımız bunlar varken bunları fazlalaştırıyorum. Ama karpuzumu biraz daha ekip çoğalttıktan sonra yapacağım. Burayı geçelim şimdi. Şöyle baktığımızda burada bir ürün var mıydı? Bu ürünümüz var. Hemen şundan üretelim. Bu, bu pastırma hiçbir şekilde yetmiyor arkadaşlar. Pastırmanın yetmediği bir döneme geçiş yapmış <laughs> bulunmaktayım. Pastırma, yumurta, ondan sonra süt kesinlikle yetmiyor. Yani şu an hayvanlarımı bekliyorum. Süt, şey mandıra boş duruyor yani. Keçi sütü de bitmiş. Ya bu ara birazcık aslında çok fazla ilgilenemedim çiftliğimle. Onun için birazcık işlerim aksadı. Ama onun haricinde her şey güzel gidiyor. doksan ikinci seviyenin de şöyle göstereyim. İlk çeyreğini geçtim. Burada da yeni açılacak iki tane tarlam var. Bu var. Bunlar, bu çiçek gelecek. Yeni bir buket geliyor yani. Şu gelecek. Peeling sabunuymuş. Ee, dolgulu donut gelecek gibi böyle birkaç ürünümüz var. Hemen şuradan bir çarkıfeleğimizi çevirelim. Şansımıza güzel üzüm suyu geldi. Yani şimdi bunu reklam izlemem lazım. <laughs> Reklamı izleyip. Evet, geldik ve tekrar çevirme hakkı kazandık. Hemen şöyle bir çevirelim. Bayağı hızlı bir çevriliş oldu ama pamuk geldi. Yani pamuğa çok ihtiyacımız yoktu ama olsun. Geldi artık, ne yapalım, değiştirme şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Aldık pamuğumuzu. Aa, bant çıktı. Süper. Biz ağılımızı yükseltecektik. Ona da bir bakmamız lazım. Unuttuk hemen. Oraya da bir gidelim, göz atalım. Ee, buradan keşke güzel bir şeyler verselerdi ya.
Kazma ile balta verdi arkadaş. Kazma ile balta nedir? Bunlar da gelsinler. Şunları bir geri gönderelim. Biz kişisel trenimizi yükseltelim. Kişisel trenimizle kişi alalım. Çünkü kişisel trenle aldığımızda sadece bir dükkana uğruyorlar ve yani daha hızlı bitiyor şeyleri. Şunları böyle yapmak istemiyorum ben, bunlara hizmet vermek. Herkesin kendi tercihi tabii. Şöyle kapasiteyi dörde artırıyorum. Bunu daha sonra yükselttiğimde, bunu daha sonra yükselteceğim yeniden beşe yükseltirim. Hatta bunun malzemeleri var elimde. Ee, ama bunu daha sonra yaparız diye düşünüyorum. Şu an o kadar vaktim yok. Ee, burada böyle zamanını da bakım süresini de azaltabiliyoruz. Ben bunu sanırım bir kere bir yapmışım. beş buçuk saate düşmüş. Yani normalde bu altı saatte beş buçuk saate düşürmüşüm. Bunu daha da yapıp beş saate düşürebiliyorum. Yani daha da ne kadar düşürülebiliyor ona dair hiçbir fikrim yok ama böyle. Şimdi bir gidelim birkaç arkadaşımızdan böyle bakkal için <laughs> kişiler bulalım. Yani benim için önemli olan bakkal. Bakkalda hizmet vermek dünyanın en keyifli şeyi bence. Şimdi şuradan bir bakkal isteyen bir yolcu istiyorum. Hiç yok. Nasıl olur ya? Ay, aynı arkadaşa geri gittik. Yani hepsi sinema, oda kahvaltısı, spa. Ee, gerek yok onlara. Ya oralarda çok fazla ürün istiyorlar. Bakkal bulduk. İki tane burada var. Bir de şöyle bu çiftliğe gidelim. Şuradan bir tane daha bakkal bulsak çok güzel olacak ama bulamadım. Şöyle buna gidelim. <laughs> Ya normalde bulunur. Heh, bulduk. Tamam, süper ya. Bakalım şurada bir sandığımız var mı? Buradan da balta çıktı. Alalım ve gidelim çiftliğimize. Böyle geldik. Şimdi onları, yolcularımızın gelmesini bekliyoruz. Şuraya geldiklerinde bunları hemen bakkala yerleştireceğim. Şöyle geliyorlar. Aa, biz dört kişi alabiliyorduk. Çiftliğimize niye döndük? üç kişi aldık galiba ya. Yani dört kişiye yükselttik kapasiteyi ama unuttum. <laughs> Ya çok kötü oldu bu ya. Çiftliğe döndükten sonra, yani kendi kasabamıza dönünce tekrar gidemiyoruz. Normalde üç kişi aldım aynen ya. Tüh. dörde yükselttik oysaki kapasiteyi ama ben unuttum. Bir anlık dalgınlığıma geldi. Hemen şöyle isteklerini vereyim. Elimizde olan ürünlerden de istiyor olmaları çok büyük şans oldu ve hepsine hizmet verebildik. Tamam, burada dört kişi hizmet alıyor. Yani şöyle <laughs> bakın. Dur bu tren yerine bir gelsin de. Bunları uyandıralım bu arada. Bunlar niye uyuyorlar? Şu hayvan için bir isim gelmişti. Neydi ya? Hemen onu da yap-, yazayım. Ee, bir sürede o isimle kullanalım. Zuzu diye bir öneri <laughs> gelmişti. Şurada benim hayvanlarımdan birinin adı Zeze. Hmm, burada da bir tanesinde Zuzu oldu. Böyle bir farklılık koyduk. Buraya ödül gelmiş. Onları alalım. Burada bulmaca parçası açılmış. Gri yavru pil, filde açılmış. Pilde.
<laughs> Burada açılmış. Aa, bu bayağı az kalmış ya otuz altıya. Burada sarı yavru zürafadan bir parça açılmış. Bu da başlıyor demek ki artık buraya da geliyor olacak. E şimdi bizim kapasitemiz dört kişiydi. Biz üç kişiden aldığımız için, üç kişi alıp getirdiğimiz için artık daha gitme şansımız yok. Ama e, üç kişi aldıktan sonra tekrar başka bir çiftliğe gidip bir kişi daha alabilirdik. Kasabamıza direkt dönmeseydik. Ama ben buradaki tren işaretine basıp kendi kasabama döndüğüm için alamadım ve üç kişi getirmiş oldum sadece. Şöyle, bu zaten vardı. Bu üçünü almış olduk. Siz bu hatayı yapmayın. <laughs> Benim gibi dalgınlıkla böyle hatalar yapmayın. Şurada görev yapmıştım. Onun havuçları satılmış. Burada da şöyle bir etkinliğimiz var. Bu da dünya etkinliği. Şöyle hemen göstereyim. Ben otuz tane yapmışım. Bu ödül olarak sanırım elmas verecek. Ama verdi mi bana, daha sonra mı verecek, buna dair hiçbir fikrim yok. O kadar farkında değilim. Ama burada dün faz-, biraz fazla kamyon göndermiş olabilirim. Görev yaptım vesaire derken. Şimdi burada da böyle görüyorsunuz. Normalde sadece altın ve X P veriyordu. Şimdi artık yaz çiçeklerinden de veriyor. Yaz çiçekleri bakın şöyle göstereyim. Şurada katalogdan ürünler almak için bize yarıyor. Şuradan ben şunları almak istiyorum. Birer tane alacağım bunları. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Bunları daha sonra bize şey olarak, e, yaptırır. Yani bunlar herhangi bir koleksiyonda veya bir şeyde gelir diye düşünüyorum. Şuradan bant kesinlikle alacağım. Çivi çok fazla geliyor ama yine de alacağım. Çünkü bulunsunlar elimde. Hiç sıkıntı değil. Bunları çünkü kullanıyoruz. İlla bir, bir şekilde lazım oluyorlar. <clears throat> Ee, burada bu var. İki tanesini dört yüze, burada bir tanesi iki yüze. Zaten aynı şeye denk geliyor. Şurada altın var. Genişletme izni var. Topu, tapu. <laughs> Tapu üç tane alalım böyle. Böyle bundan alalım. Bayağı vardı. Şimdi yaz çiçeğimiz şimdi bitecek muhtemelen. Öyle çok fazla kalmayacak. Tamam, bunu aldık. Şuradaki genişletme izninden bir tane alabiliyormuşuz. Aldık. Burayı tamamladık. Şu altını alsak mı? Altına çok ihtiyacım yok şu an. Bulmaca parçasını almak istiyorum. beş yüz kırk dokuz tane yaz çiçeğim kalmış benim zaten. Ee, burayı fullledik. Şu kaldı bir. E, şu altın anahtarı alsam mı almasam mı çok emin değilim. Ama bizde bizim şeyimiz vardı. Tasarım festivalimiz vardı. iki yüz on kişi beğenmiş şu an tasarımımı. E, çok iyi gitmiyor <laughs> tasarım beğenilerim bence. Çok daha beğenilen, e, çok daha iyi giden tasarımlar var yani. Şimdi mavi hediye çeki var. dört, dört kere alma hakkımız var. E, yüz kırk dokuz şu an şeyimiz var. Şöyle bir bakalım. Zaten kataloğun da son günleri, son şeyleri. üç gün yirmi iki saati kaldı. Biz bu üç gün içerisinde yeniden buradan şu kalanları alırım diye düşünüyorum. E, şu hediye çekini mi alsak? Buradan altını mı alsak? Altını alalım ya. Altın bulunsun elimizde. Çünkü yeni bir makine geldiğinde her zaman elimizde hazır olsun. Daha iyi olur. Şuradaki sarımsakları hemen şöyle bir toplayıp şey yapmak istiyorum. Tekneme doldurmam gerekiyor ama yetersiz. Şuradan biraz daha ekip çoğaltmam lazım.
Şöyle bir sarımsağımı ekeyim buraya. Ondan sonra tekrar bakalım diğer şeyimize. Bunu da tamamladım buraya. Böyle. Şimdi gelelim ağılımızı yükseltmeye. Ağıl depomuz bizim bin altı yüz. Bunu bin altı yüz elli yapacağız. Şöyle ürünleri tamamlamıştım. Böyle görüyorsunuz çivi çok fazla geliyor diye bahsediyorum zaten. Ahşap levha bu sefer elimde fazla olmuş çok ilginç bir şekilde. Çivi yine böyle. Vida en az geleni, o da bu kadar görünüyor. Neyse şimdi bunlar önemli değil. Hemen buradan yükseltmemizi yapalım. bin altı yüz elli hayırlı uğurlu olsun. Burayı yükseltmek için de ürünlerimde eksiğim var. Bunları da tamamladıkça yükseltmeye devam ediyor olacağım. Bir de şurada bir yükseltme yapmak istiyorum ama şu, e, bunda ya da ilk önce bunu mu yükseltip tamamlasak? Çünkü şu an bu beş tane ıstakoz alıyor. Burayı yükseltelim ya. Yani paramız varken burayı yükseltebiliriz. yüz iki bin istiyor. Çok değil. E, veririz yani, hiç sıkıntı değil. Şurada iki tane benim ıstakozum var ya. Bu yükseltmeye başladığımda bunlar içinde kalacaklar ve bu tamamlanana kadar bu ikisini alamıyor olacağım. Yani bunları aldıktan sonra mı yapsam ya da şimdi mi yapsam bir şey fark ediyor mu? Buna da dair bir bilgim yok. Yani şimdi bunları buraya yükseltmeye başlatacağım ya. Bakayım başlatabiliyor muyuz? Başlattık. İki tane ıstakozum gitti mesela. Şimdi bunlar bu tamamlandıktan sonra şunun yirmi saati var mesela. yirmi saat sonra o iki ıstakozu alabilecek miyim? <laughs> Gidecek mi o ıstakozlarım? Hiçbir fikrim yok. Neyse bunu da bakarız sonra, artık böyle bir tecrübe olsun. Ee, burayı yükseltme yaptık. Yani bu altı ile sanırım bitmiş oluyor. altı tane falan alabiliyor. Sonrasında bunu yükseltmeye başlayacağım. Yok şu an değil. Bunu daha sonra yapacağım. Şimdilik dursun istiyorum. Ee, başka vadimiz bitti zaten. Onunla ilgili bir durumumuz yok şu an. Şuradaki ödüllerimizi alalım ve videomuzu kapatalım. Aa, tasarım festival alanına bakmadık. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen şuraya bakalım. Bir oylamamıza bakalım. iki yüz on iki beğeni almışız. Çok da iyi gitmiyoruz burada. Onun için <laughs> bir şey diyemeyeceğim. Şurada hemen hızlıca bir beğeniler yapalım. Ve buradan gelecek olan X P'yi alalım. Önemli olan X P'yi alabilmek buradan. Film şeritleri de önemli de ama X P'ler daha önemli. Şurada yirmi beş görev yapmış ya. Nasıl? Bayağı iyi. Bazıları da mesela böyle çok görev yapmış olanlar ama tasarımları güzel değil. Neyse bunu zaten kimse çok dikkat etmiyor sanırım. Ben de görev sayısına bakarak veriyorum. Mesela bu ikisi arasında ben olsam şu on dokuz görev olanı verirdim. Ama şu an yirmi görev buna vereceğim. E, oyumu. Buna veriyorum. Yani ikisi de berbat. Buna vereceğim.
Bunu beğenelim. Bunu beğenelim. <laughs> Çok kötü o aslında. Ee, buna verelim. Hadi birazcık daha iyi. Şimdi mesela bu on dört görev yapmış ama yani abi çok ilginç ya. İkisi de yani neyse birbirinden kötü yani. Çok da önemli değil deyip böyle hızlıca beğenip geçmek lazım. Yani sadece full ağaç doldurmuş. Buna verelim beğenimizi. Bu diyelim. Şu diyelim. <laughs> Bunu mesela çok kötü ya. Yani bilmiyorum, bana böyle çok güzel tasarımlar denk gelmedi böyle gerçekten. iki yüz on dört olmuş. Aa neden? He, iki yüz beğeni yapmamız lazım. Bizim tekrar bu beğeni alanımız yenilendiğinde tekrar beğeneceğiz. Bakın buradaki X P'yi almışız biz o zaman. Tamamdır. Dükkandan bakalım alabileceğimiz bir şey var mı? dört yüz on sekiz tane bizim film şeridimiz olmuş. Ee, buradan zaten X P'yi almışız, altını almışız. Tapu almışız. Şey, tokmak almışız. Tapuyla kazık var. Tapuyu alalım. Kazık almayalım. Kazı almışız zaten. Tamam. Ee, yaz çiçeği alsak mı? Almayalım. Çünkü yaz çiçeğini oradan toplayabiliyoruz zaten şu an çok fazla. Bakalım bununla alabileceğimiz vidayı almışız. Bant almışız. Zaten bunlar en çok lazım olanlar diye genelde alıyorum. Şöyle dursun şimdilik. Yani en son olmadı. Yani şu film şeritlerini kullanmak için şu iki yüz tane yaz çiçeği var ya, onu alırım diye düşünüyorum. Bugünlük böyle burada bırakalım. Şurada aldığımız ürünleri görelim bir. Şu Rattan Bank. Aa, koleksiyon tamamlandı. Süper. Çok iyi ya. Şahane. Hemen buradan on beş elmasımızı alalım. Şu Rattan Bank'ı alınca tamamlandı burası ve on beş elmas almış olduk. Burada şunları da göstereyim size. Ek ders. Bu ne? Kütüphane köşesi. <laughs> Hepsini buraya koydum. Yan kötü duruyorlar ama olsun. Tek tek size göstereyim diye böyle yaptım. Şöyle bir <laughs> ne bu? Tilki mi sincap mı? Sincap galiba. Böyle kitap okuyan bir sincap. Şu çanta, cetvel, silgi, kalem, dolma kalem, doldurma kalem galiba öyle bir şey. Ee, burada ders çalışan domuzlar var. Burada da bir rattan bank var. Şimdi bunları ben kullanmayacağım tabii ki. Bunları hemen kaldırıyorum. Bunlar da güzel bir köşe, dekor vesaire yapılırsa güzel olur diye düşünüyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.